Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den seslenmekteyiz. Akansel Halı Yıkama Fabrikası'nın konuğu olduk. Yanımızda Hakkı Bey bulunmakta, firma sahibi. Bakalım sektörleri ve sunmuş olduğu hizmet hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Hakkı Bey, firma sahibisiniz.
İsmim Hakkı Akansel, Akansel Halı Yıkama Fabrikası'nın sahibiyim. Firmamız 2006'dan bu yana Mardin Kızıltepe bölgesine.
Akansel Halı Yıkama Fabrikası 2006'dan beri halkına hizmet vermekte.
Doğrudur, doğrudur.
Burada sunulan hizmet sadece halı yıkama değil, diğer hizmetlerimizi de izleyicilerimize aktaralım.
Tabii halı yıkama dışında battaniye, yorgan olur, efendim söyleyeyim, yerinde yıkama olarak halı, büyük halılar olur, yerinde yıkanır, cami gibi mesela.
Yerinde halı yıkama da yapabiliyoruz.
Tabii yerinde yıkama, halı yıkama da yapabiliyoruz. Bunun dışında yerinde koltuk yıkamalar da yapıyoruz.
Halı yıkama, koltuk yıkama, battaniye, yorgan, her türlü yıkama işlemini gerçekleştirebiliyoruz.
Doğrudur, evet.
2006'dan beri de Mardin halkına hizmet vermekteyiz.
Doğrudur.
Peki nasıl doğdu bu halı yıkama fabrikası Akansel olarak?
Yani fikrimiz de hani Kızıltepe ve Mardin bilindiği gibi şu an mesela Mardin büyükşehir oluyor. Onun dışında hani ilk zaten Mardin Kızıltepe bölgesinde ilk defa tabii büyükşehir olmasının da etkisi var.
Mardin artık büyük şehir haline geliyor. Haliyle ne oluyor? İhtiyaç doğduğu anda sizden mi ortaya çıkıyor?
İhtiyacın neticesi olarak biz ortaya çıktık. Doğrudur.
Başarılı bir şekilde de ilerliyorsunuz. Her yerde sizleri görebiliyoruz Akansel Halı Yıkama olarak. Şunu öğrenmek istiyorum. Akansel Halı Yıkama hizmetini, temizliğini yaparken öncelikle neyleri ön plana tutmakta?
Bizim için önemli olan müşterinin güvenidir ve temizlik konusunda kesinlikle müşterilerimize garanti veriyoruz.
Bu temizliğimizi nasıl vermekteyiz? İzleyicilerimizi bilinçlendirelim o zaman.
Şu an zaten gördüğünüz gibi mesela birçok halı yıkama fabrikalarında mesela açık alan olur ya da araba yıkanır. Bizde kesinlikle sadece ve sadece halı yıkanır.
Evet.
Halı yıkanır.
Şu anki işlemimiz nedir? Elemanlarımız çalışmakta.
Şu an elemanlarımız temizlenip parfümlenmiş halılarımızı poşetlemektedir. Poşetleme sırası zaten şu an askılarda görmekteyiz. Askıların halılar kurutma makinelerine girdikten sonra kuruyana kadar, kuruduk bir gün iki gün askılarda kalır. Kuruduktan sonra paketlenir, poşetlenir ve evlerine teslim edilir.
Bu çok önemli bir nokta aslında. Bir ev hanımı olarak düşündüğümüz zaman yıkanmış halı kuruyor, nemli bir şekilde evlere teslim ediliyor. Ama sizler 2-3 gün havalandırıyorsunuz.
Yok, kesinlikle.
O nemini aldıktan sonra eve teslim ediyorsunuz.
Kesinlikle halılarımız kurumadan zaten halıları teslim etmiyoruz.
Peki bu işlemi biz kaç metrekarelik bir alanda gerçekleştirmekteyiz Hakkı Bey?
Şu an alanımız 1500 metrekare kapalı alan olarak.
1500 metrekarelik alanda halı yıkama işleminizi gerçekleştiriyorsunuz.
Doğrudur.
Personellerimiz de çok hızlı bir şekilde çalışmakta. Kaç kişilik ekibiniz bulunuyor?
Doğru. Şimdi mevsimsel olarak değişmektedir. Bilindiği gibi bahar temizliği sürecinde mesela elemanlarımız 10-15 kişi bulmaktadır. Ama şu an mesela kış mevsiminde de yani genel biz 12 Ay hizmet vermekteyiz.
12 ay hizmet verebiliyorsunuz.
Hizmet vermekteyiz. Ama nedir? Mesela anda Mayıs, Haziran ayları bahar temizliği olduğuna kaynaklı, iş yoğunluğundan kaynaklı biz de ona göre eleman artırımı yapabiliyoruz.
Peki Akansel Halı Yıkama olarak genelde müşteri portföyümüzü ev hanımları oluşturmuyordur halılarını yıkatmak açısından.
Doğru.
Başka kimler oluşturmakta?
Yani ev hanımları olsun, iş kadınları olsun, doktorlar olsun, avukatlar olsun, velhasıl bütün toplumu mesela firmalarla da çalışıyoruz.
Firmalar olsun.
Mesela özel kurumlar olsun, kolejler olsun, onların da temizliğini yapmaktayız.
İsim verebilirsiniz. Hangi yerlerin halılarını yıkamaktasınız?
Yani mesela Ata Koleji olur, mesela Ata Koleji'nin mesela halılarını sürekli yıkarız mesela o Ata Koleji.
Ata Koleji gibi bir eğitim kurumunun halılarını sizler yıkamaktasınız.
Tabii doğru, onlarınkini yıkamakta.
Mardin'de zaten gerekli yerlere bu hizmeti götürebiliyorsunuz. Mardin dışında nerelerde görebiliyoruz sizleri?
Şimdi Mardin dışında Kızıltepe'de zaten fabrikamız Kızıltepe'de. Onun dışında Mardin'e bağlı ilçeler olsun, Yeşilli olsun, Kabala olsun ve bu bölgedeki çevre civar köylerde de hizmet vermekteyiz.
Bu kadar hizmeti götürüyoruz. Tabii ki elle gerçekleştirmiyoruz bu halı yıkama işlemini.
Yok, kesinlikle zaten.
Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz.
Tabii.
Biraz makinalarımızdan bahsedelim.
Şimdi bütün makinelerimiz de kurutma makineler giriyor. En önemlisi kurutma makine olsun. Tam otomatik makineler kullanmaktayız. Şu an zaten yeni sipariş vermiş bulunmaktayız. Yeni makinemiz gelecek. Tam otomatik makineyle daha iyi bir hizmet sunmayı düşünüyoruz.
Tam otomatik makine yeni yerimizle beraber gelişecek anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Yeni yerimiz.
Hedeflerimiz ve projelerimiz büyük. Yeni yerimizden bahsedelim.
Doğrudur. Şimdi bir Mardin Büyükşehir <laughs> olacak dedik ki biz de ona göre alanımızı büyümek zorundayız.
Artık büyümeye yol aldık diyorsunuz.
Çünkü büyümesek hani toplum büyüyor, ülke büyüyor da onda biz de büyümek zorundayız.
Peki burası 1500 metrekarelik bir alan. Orası kaç metrekarelik bir alanda kaç ekibimizle hizmet vereceksiniz?
Şimdi burada şu an mesela servislerimiz olarak 3 tane servis paneli olan arabalarımız var.
Evet.
Bunlarla mesela halıları evlerinden teslim alıp teslim götürüyoruz. Şimdi aynı şekilde 3 ilerleyen zamanlarda bunu 4'e çıkarmayı düşünüyoruz.
İnşallah diyoruz, yolunuz açık olacak bu gidişle.
Sağ olun, teşekkürler.
Siparişler durmak bilmiyor bu anlamda.
Kesinlikle halkımıza <laughs> hizmet sonuna kadar götürüyoruz.
Hizmeti son noktaya kadar götürebiliyorsunuz. Şunu da öğrenmek istiyorum. Fiyat politikamızdan bahsedelim. Ev hanımlarımıza, firmalarımıza toplu halı göndermelerinde kolaylıklar sağlıyor musunuz?
Şimdi kolaylıklar dışında müşterilerimiz zaten mesela bölgemizde hani yerlerde halılar çok olduğu için 10-15 mesela her evden 10-15 tane halı gelmektedir. Ortalama olarak 5 olur, 2 olur. Hani bir halı da olsa fark etmez. Bizim için müşterinin telefon açması yeter. Hiçbir şekilde müşterimiz geri çevirmez. Bir halı, 15 halı fark etmiyor. Ha mesela halıların fiyatları genel olarak mesela metrekaresi 2 liradır. Onun dışında bu şagi halılar olur, yün halılar olur. Onların metrekaresi 2,5 lira olarak sunmaktayız.
Hizmetimizi sunuyoruz.
Doğrudur.
Hedeflerimiz büyük. Yeni yerimizle beraber hizmetimizi gerçekleştireceğiz.
Daha kapsamlı, daha temiz, daha iyisi olacaktır.
Peki İnşallah diyoruz, temizliğiniz son noktada, zaten burnuma gelen kokudan belli oluyor.
Doğru.
Çok hoş bir koku geliyor. Günde kaç halıyı yıkayabiliyoruz?
Şimdi günlük burası Kapasite olarak günde 1000 metrekare halı yıkama kapasitemiz var.
1000 metrekare halı kaç tane halıya tekabül ediyor?
Şimdi nereden ortalama bir halıyı 5 metrekareden hesaplarsak 200 halıya tekabül ediyor.
Günde 200 tane halıyı hijyenik bir şekilde yıkıyorsunuz, kurutuyorsunuz, havalandırıp müşteriye teslim ediyorsunuz.
Tabii. Tertemiz bir şekilde teslim ediyoruz. Doğrudur.
Gerçekten başarılı bu anlamda. Buradan izleyicilerimize halı kullanımı hakkında neler aktarmak istersiniz bilinçlendirmek açısından?
Şimdi halı kullanımı mesela özellikle bizim alanımız başında dedik, bizim alanımız komple kapalı alandır. Kapalı alanın en büyük faydalarından biri mesela güneş, mesela bazı ev hanımlarımız halılarını evlerde yıkarlar. Şimdi evlerde yıkamanın doğalda bazı dezavantajları var. Nedir? Mesela balkona asarlar, kırışır halı. Balkona asar, güneş vurur. Güneşin vurduğu halılar da sertleşir.
Sertleşir, aynı zamanda solarlar.
Renkleri de bozar. Doğalda halıya zarar verir bu. Bizim alanımızda öyle bir sorun kesinlikle yok. Çünkü bizim alan komple kapalı olduğu için güneş görmez.
Evet.
Güneş doğalda halının rengini de bozmaz, karıştırmaz da.
Haliyle halının ömrünü de uzatmış oluyor bir nevi.
Tabii kesinlikle ömrünü de uzatır.
Bayanlarımızı buradan ne diyoruz? Evde halı yıkamaya son, halı yıkama fabrikaları yeterli oluyor diyoruz. Özellikle Mardin'deki Akansel Halı Yıkama.
Doğrudur efendim.
Evet, son dönemlerde biliyorsunuz ki halı fabrikaları çoğaldı, yıkama yerleri gitgide artıyor. Akansel Halı Yıkamayı onlardan ayıran en önemli özellik nedir?
Müşterilerin bize olan güvenidir. Hani bu doğalda gerçekleşen mesela temizlikten dolayı gerçekleşen bir güvendir.
Doğamızda temizlik bulunuyor. Özellikle ev bayanları yıkaması bile günde haftada bir kere halısını siliyor.
Mutlaka ev temizliği mutlaka oluyordu. Hani bizim için güven esastır, bir de temizlik esastır. Hani biz zaten 6 yıldır bu işi yapıyoruz, 7. yıla giriyoruz. Hani firmamız başından beri hani müşterilerimize temizlik garantisi vermektedir.
Temizlik garantisini veriyoruz. Bir de en kısa zamanda teslim ediyorsunuz.
Yani en kısa zamanda.
Sizin özelliğiniz bu aslında Akansel Halı Yıkama olarak.
Doğrudur. Doğrudur. Biraz gecikme olabiliyor çünkü müşteri yoğunluk güven olunca doğalda Mardin Kızıltepe'yi düşündüğümüzde bütün Mardin Kızıltepe halıları gelince hani 2-3 gün ekstradan geç gidebiliyor.
Yoğunluğumuzdan dolayı.
Ama nedir? Önemli olan zaten müşterimiz de bizden bunu istiyor.
Memnun kalması.
Hani geç gelsin ama tertemiz bir şekilde gelsin. Biz tertemiz bir şekilde götürüyoruz. 1-2 gün eksik olabilir ama temizlik dediğimiz günde götürürüz. Dediğimiz günde de alırız.
Ağlarımız çok geniş, son gününe kadar zaten temizliğini, hijyenini yapmış, göndermiş oluyoruz müşterilerimize.
Doğru.
Birebir kendiniz teslim ediyorsunuz.
Yok, bizim elemanlar teslim ediyor genelde.
Elemanlarınız teslim etmekte ama başında sizler durarak ilgilenmektesiniz.
Doğru, tabii biz de başındayız. Kesinlikle sonuçta firmanın sahibi olarak müşterilerimizin arz taleplerini dikkate almak zorundayız.
Yerine getirmek çok önemli nokta.
Doğrudur.
Akansel Halı Yıkama Fabrikası da zaten bunu yerine getiriyor. Son olarak bize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Akansel Halı Yıkama adına?
Bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Şimdi bölgemizde birçok halı yıkama olabilir ama bizi Halı yıkamayla oto yıkamayı karıştırmamak gerek.
Çok önemli bir nokta, yeri çok önemli.
Biz sadece halı yıkarız. Bizim işimiz sadece halıdır ve müşterilerimiz, hani daha doğrusu Mardin ve Kızıltepe halkımız özellikle halılarını halı yıkamaya göndersinler. Ki bölgemizde de zaten tek halı yıkama olarak biz varız. Birçok vardır ama genelde aradan profesyonel anlamda çalışmıyorlar.
Ama profesyonel anlamda yapan kişilerden biri tek olarak sizlermişsiniz.
Tabii, tabii.
Biz de bunu duyduk ve zaten gördük. Temizliğiniz, hijyeniniz ve burnumuza gelen koku yeterli oldu. Herkesi buraya davet ediyoruz. Evlerinin temiz ve hijyen olmasını isteyen izleyicilerimiz Mardin Kızıltepe olmak üzere buraya gelebilirler.
Kesinlikle.
Fiyatlar da çok uygun diyoruz. Başarılarınızın devamını diliyor.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den Akansel Halı Yıkama Fabrikası'ndan seslendik. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.